Niye P V C ile kapadınız pencereleri?
altmış kişi, dört tanesi din adamı, on beş tanesi kadın, din kadını.
Neyle? Evet.
Peki bir şey soracağım.
yirmisi öğrenci, diğer kalan biz personel.
Bu pazar günkü ayinlere katılma zorunluluğu var mı?
Ha, bizde evet.
Ee, katılmayana bir yaptırım var mı?
Yok. Herkes kendi bedenini, kendi bedenini kendisi cennete götürür. Ben sizi cennete götüremem.
Doğru.
Evet.
Başka sorusu olan var mı?
O en başı kısacık anlatır mısın?
Ana kilise mi?
Evet.
Milattan sonra üç yüz doksan yedi yılında yapılan mı?
Yok yok hayır, sizin e, hani buradaki yaşantınızı o başlangıçta anlatmıştınız ya.
Manastırlar hep inziva yer için uzak, şehirlerden uzak yapıldı.
Evet evet evet. Hı hı.
Şehirlerden uzak. O yüzden bu kadar uzak. Yani yani artık din adamları bedeni için değil de ruh için çalışıyorlar.
Evet.
Yani diyorlar ki biz ruhumuzu cennete götürmek istiyoruz.
Anladım.
O yüzden oruçlarla, dualarla geçiyoruz.
Hı hı.
İnsanlarla iletişimde çok olmak istemiyorlar.
Hı hı.
Uzak kalıyorlar. Yani artık dünyadan kendilerini arındırıyor. O yüzden manastırı seçiyor.
Anladım. Anladım.
Halen bitmedi. Devam eden bazı bölümler var. Böyle bir net bir sayı şey yok. İhtiyaca göre ekleme yapıldı.
Başlangıcı ne zaman? Buranın e, yapılmasının başlangıcı?
üç yüz doksan yedi. Milattan sonra.
Milattan sonra üç yüz doksan yedi.
Milattan sonra üç yüz doksan yedi başladı, sonra ihtiyaca göre ekleme ekleme yapıldı.
Bak şuraları da çek şöyle.
Şey, e, din olarak bizde mesela Hristiyanlık oluyor.
Ya <laughs> sen var ya sen.
Hristiyanlık, din Hristiyan, mezhep Ortodoks. Süryani ırk oluyor.
Ortodoks grubu değil mi?
Bizde saat var. Çan çalar. Çan çalar. İbadet yapılır, ibadetten sonra.
Biliyor musun?
Kalıyorsunuz yani.
on iki saat, on iki, normalde on sekiz saat açık olanlar oluyor. on iki saat açık olanlar oluyor. Gece on ikiden öğlen on ikiye ve akşam altıya kadar, beşe kadar.
Aç ve susuz mu?
Ne?
Su da Hiçbir şey almıyorsunuz aslında.
Su, su, su olsa su bilmiyorum.
Mardin'de bugün gelecek olan
Su artık vejeteryanlar veya şeyleri suyla e, oruç tutuyorlar. Ama zaten nefs için
Yani hani din
Ne? elli gün bir tek bir tane orucumuz var.
elli gün.
Biz bütün yıl o elli günden sonra her gün çarşamba, cuma perhiz olarak oruçluyuz. yirmi beşte var, onda var. Değişiyor, çok orucumuz var bizim.
Vay bravo ya.
Sonuçta nefsi terbiye değil mi?
E zaten oruçlar onun için. Yoksa bu zamanki
ha bunlar hepsi
Sen de tutuyor musun bunların hepsini?
oruçlar ne? Ne tutuyor?
Niye tutuyor? Tutuyor mu?
tabii.
Aferin.
Cenneti kazanmak kolay mı?
Yani nefsi terbiye edebiliyorsa.
Öbür tarafı düşünüyoruz ya, bir de biz de cehennemden sonra cennete geçemiyoruz.
Tabii.
Ha.
Bizim öyle bir kolaylığımız var.
Biz de cezayı çektikten sonra bir tarafa gidiyor.
Yok. Keşke işte o yüzden diyorum.
Var.
Cennetlikseniz cennetliksiniz, cehennemlik cehennem.
O zaman gel.
Biz de cezayı çektik gidiyor ya onu diyor. <laughs>